TİKA görevlileri gittiler. Şu anda Türkmenistan'ın Merv şehrinde Sultan Alparslan'ın türbesini buldular. Şimdi bu türbeyi restore ediyoruz. Bakınız, durum bu. Bunu şu anda restore ediyoruz. Bu bize nasip oldu.
Başbakan Erdoğan, TİKA görevlilerin Türkmenistan'ın Merv şehrinde Sultan Alparslan'ın türbesini bulduklarını ve bu türbeyi restore ettiklerini söylemiştir. Ancak gerçekte henüz Sultan Alparslan'ın mezarının yeri bulunamamış, üstelik bu konuda herhangi bir arama çalışması da halen başlatılmamıştır. Eğer ki Başbakanın kastettiği türbe Sultan Sencer'e ait ise bu türbenin restorasyon işini elli yedinci hükümeti döneminde biz çoktan yaptık ve tarihi görevimizi vecd ile yerine getirdik.
Bunların siyaset yapma tarzı işte budur. Birileri bunların eline bir iki kağıt parçası veriyor, gösteriyorlar, rezil oluyorlar. Ama hiçbir şey olmamış gibi utanmadan, sıkılmadan, yüzleri hiç kızarmadan yollarına devam ediyorlar.